Türkiye Otomobil Sporları kapsamında Türkiye Tırmanma Yarışının bir ayağı Buharkent'te yapılıyor. Bu beşincisi bizim yaptığımız, düzenlediğimiz. Bugün de düzenleniyor. Dün antrenman turları yapıldı. Araçların kontrolleri yapıldı. Bugün de gerçek yarış devam ediyor. Keyifli bir yarış, heyecanlı bir yarış. Vatandaşlarımız da ilgi gösteriyorlar. Tabii bu sene biz Buharkent'in Kurtuluş dönemine, Kurtuluş haftasına, Kurtuluş günlerine denk gelsin istedik. Kurtuluş etkinlikleri kapsamında bir yarış yapalım istedik. Normalde Mayıs aylarında yapıyorduk ama bu sene 6'sında 7'sinde yapalım. Eylül'ün 6-7 Eylül'de yapalım istedik. Güzel, herkes tarafından ilgiyle izlenen bir yarış bu. Tabii Buharkent'in tanıtım açısından önemli bir katkı sunacağını düşünüyoruz biz. Türkiye Yarış Şampiyonası çünkü bu resmi bir yarış. Bunun da sevenleri çok, buna ilgi gösterenler de çok mutlaka Türkiye'de. Bu vesileyle de Buharkent'te tanınmış olacaktır. Başarılı geçsin istiyoruz. Bütün pilotlarımıza başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz kendilerini. Kazasız belasız bir yarış olsun istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Buharkent için.
Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı ben. Biz de bu sene Buharkent'teyiz. Karasu Belediyesi olarak lisanslı bir personelimiz var yarışmacı olarak burada. Dolayısıyla biz de burada olmaktan çok keyif aldık, mutlu olduk. Tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah Karasu Belediyesi olarak biz de buradan derece alarak çıkacağımızı ümit ediyoruz. Keyifli bir gün, keyifli bir zaman.
Ben Esin Yanbakan, 28 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Geçen yıl TOSFED, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'nun hazırlamış olduğu TYA yarışında üçüncülük elde ettim. Ardından burada bu yıl içerisinde Aydın Buharkent'te tırmanma yarışına katıldım. Bu benim ilk yarışım, aracımla ilk deneyimim, bu pistte ilk deneyimim oldu. Ancak bir yarışta 3 kupa elde ettik. Bir birinciliğim, ikinciliğim ve üçüncülüğüm var.
Güzel ağırlandık Buharkent'te. Burada olmaktan çok memnunum, çok mutluyum. Kadınların bu işi yapmasını istiyorum. Kadınları burada görmekten çok mutluyum. Ben de burada olmaktan çok mutluyum. Ve kadınlara gerçekten hani örnek olmak isterim ileride özellikle de. Korkmasınlar, çekinmesinler. Kendi destekçileri kendileri olsunlar. Ve kadınlar burada olsunlar. Biz kadın olarak gayet güçlüyüz. Teşekkür ederim.
Buharkent'te Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nın 5. ayağını icra ettik bugün. Kazasız belasız temiz bir yarışımız oldu. Katılan sporcularımızın kupa törenleriyle birlikte tamamlamış olduk. Herhangi bir ciddi bir problem yaşamadan bitirdik. Bu sene Transanatolia ve başka organizasyonlarla denk gelmemizden dolayı biraz katılım sayımız düşüktü ama önümüzdeki sezon gene sezon başı yapmayı planlıyoruz ve inşallah daha büyük katılımla yapacağız. Burada Buharkent'te bu organizasyonu yapıyor olmanın bizim için ayrıca bir keyfi var. Belediye başkanımızın, sayın kaymakamımızın yardımlarıyla, destekleriyle güzel, sorunsuz bir organizasyon gerçekleştirdik. Bu tip ilçelerde böyle organizasyon yapıyor olmak trafik bilincini arttırmaya yönelik, gençlerin spora etkisini arttıracak başka planlarımız da var. İlerleyen zamanlarda da Buharkent'te gençlere yönelik bir organizasyon planı içerisindeyiz. Herkese teşekkür ederiz.
Orta Kışlalı ben. Bundan 35 sene evvel yarıştığım zamanlarda almadığım bir kupa vardı. Onu sağ olsun sevgili kulübüm 35 yıl sonra burada bir bahaneyle beni de buraya çağırarak alamadığım kupamı bana verdiler. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Biz bir vasıtayla kupanın verilmediğini öğrendik ve ailesiyle irtibata geçerek kendilerini buraya davet ettik. Kulübümüz köklü bir kulüp. Eskilerin unutmuş olduğu bir şey bizim yapıyor olmamız, büyüklerden devraldığımız bayrağı devam ettiriyor olduğumuz anlamına geliyor benim açımdan. Bu açıdan da size de teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, buralara kadar geldiniz.
Rica ederim. Çok büyük sürpriz oldu benim için.
Sağ olun.
People just want more and more freedom and love. Money, he's got his
Tüm sporcularımızı dereceyle girdikleri için, katılmaları için çok çok teşekkür ediyoruz alkışlarla. Bravo.